Ana, bir baksana. Ne yaptın? İyice düşündün mü?
Düşündüm. Düşündüm oğlum.
E ben de seninle geleyim.
Yok olmaz öyle şey. Kardeşini en mutlu günde büsbütün yalnız bırakma. Sen sonra gelirsin.
Evet.
Kardeşine göz kulak ol. Biz de merak etme.
Eyvallah.
Hoş gelmişsin kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun İsmail kardeş.
Sağ olasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum. Geç bakalım.
Ne iyi ettin de kızı bizim çırağa verdin. Kerem namuslu, dürüst, çalışkan çocuktur. Mutlu olacaklar inşallah.
He vallahi doğru diyorsun, çalışkandır. Bir inatçıdır, bir inatçıdır. Şeytan gibi tepemde bitti. Ben de verdim kızı gitti. Mutlu olsunlar inşallah.
Öyledir, öyledir.
He bana bak. Nüfus cüzdanı yanına getirdin. Şahitsin ha.
Getirdim, getirdim. <laughs> Tamam, getirdim.
Hadi buyur, buyur. Hadi bakalım.
Bizim de sonumuz böyle mutlu olacak mı Siraç?
Şüphen var mı? Kim? Açma. Kaçmasın tadımız bugün.
Tamam. Ya. <laughs> Siraç, açmak istemiyorum ama çocuk hasta biliyorsun. Ya, önemli bir şey olmuşsa kendimi affedemem sonra.
Ya yemin ederim var ya, bir şey olsa da kurtulsa. Biz de kurtulsak böyle toptan oh. Ne diyor?
Her zamanki şeyler işte. Endişelenecek bir şey yok anladığım kadarıyla.
Siraç. Oğlum. Ya bütün mahalle geldi. Ne kadar çok severimiz varmış meğer.
E gelecekler tabii baba. Kime yanlışımız var bizim?
He vallahi doğru diyorsun.
Bak doktor geliyor.
Vay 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 doktorum. Hoş geldin.
Hayırlı olsun İsmail kardeş.
Sağ olasın kardeşim. Hoş geldin. Nazım abi nasıl? İyi mi?
Çok şükür iyi. Çıkmadık candan umut kesilmez.
He vallahi doğru diyorsun. Allah'ın izniyle düzelecek inşallah.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Geç buyur buyur.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın doktor.
Hoş geldin doktor.
He kızım hoş geldin. Nasılsın bakalım?
İyiyim, sağ olun.
Hiç sıkma canını. Baban inşallah yakında düzelecek. Merak etme benim güzel kızım. Hoş gelmişsin. Geç bakalım.
Malik, nasılsın?
İyi, sağ ol.
Umarım kardeşin çok mutlu olur.
Sağ olasın. İnşallah.
Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk. Merhaba dede. Merhaba Kudret abla. Selam.
Dedem siz geçin, ben hemen geliyorum.
Tamam kızım.
Deniz çok özür dilerim. Ben nikah telaşı, kalabalık derken unuttum seni aramayı.
Ya unuttun değil mi? Ben zaten sadece merak etmiştim, dert etme.
İyi, hadi girelim içeri.
Ee, girelim ama önce bir şey konuşmamız lazım.
E tamam işte içeride konuşuruz.
Yok olmaz, benim konuşacağım şey çok önemli Zeliha. İçeride olmaz.
Ama şimdi...
Ya bir on dakika ya. Hem belki şimdi ne bileyim Berat gelir melir, yine yanlış anlar, kavga eder.
Eder.
Ya bak işte. Bir de milletin önünde falan. Hadi bak bir on dakika şurada bir kafe var. Gidip geleceğiz hemen. Bitecek on dakika işimiz.
İyi tamam, çabuk gelelim ama.
Tamam çabuk geleceğiz.
Hadi.
Hadi araba şu tarafta.